Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle köpeklerin dünyasına dalacağız. Dünyanın en sevimli on köpek ırkını ve onların harika özelliklerini keşfedeceğiz. Eğer köpekleri seviyorsanız bu video tam size göre. Hazırsanız başlayalım. Pomeranian. İlk köpeğimiz Pomeranian. Bu küçük ve kabarık köpekler gerçekten çok sevimli. Pomeranianlar enerjik ve oyuncu yapılarıyla bilinir. Onlarla vakit geçirmek gerçekten keyiflidir. Kim böyle tatlı bir tüylü dost istemez ki? French Bulldog. Şimdi sırada French Bulldog var. Bu köpekler büyük kulakları ve sevimli yüz ifadeleriyle dikkat çeker. French Bulldoglar sakin ve dost canlısıdır. Onlarla evde vakit geçirmek çok huzur vericidir. Tam bir sevgi yumağı. Cavalier King Charles Spaniel. Bir düşünün, uzun kulakları ve tatlı bakışları ile bir köpek. Evet, Cavalier King Charles Spaniel. Bu köpekler sevgi dolu ve nazik yapılarıyla bilinir. Onlarla evde zaman geçirmek gerçekten keyiflidir. Cavalierler tam bir aile dostudur. Shih Tzu. Sırada Shih Tzu var. Bu küçük ve uzun tüylü köpekler adeta birer oyuncak bebek gibidir. Shih Tzu'lar sevimli ve sosyal yapılarıyla bilinir. Onların tüyleri adeta birer pamuk yumağı gibi. Onlarla vakit geçirmek çok eğlencelidir. Golden Retriever. Golden Retriever köpekleri yuvarlak ve sevimli yapılarıyla tanınır. Bu köpekler dost canlısı ve enerjik yapılarıyla bilinir. Golden Retriever'lar sahiplerine karşı çok sadıktır ve çocuklarla harika anlaşır. Onlarla evde keyifli ve aktif vakit geçirebilirsiniz. Gerçekten çok tatlılar. Dachshund. Sosis köpek. Şimdi biraz uzun ve kısa bir köpeğe bakalım. Evet, Dachshund. Bu köpekler uzun vücutları ve kısa bacakları ile dikkat çeker. Dachshundlar cesur ve enerjik yapılarıyla bilinir. Onlarla vakit geçirmek gerçekten keyif vericidir. Minik ama bir o kadar da sevimli dostlar. Pug. Pug köpekleri büyük gözleri ve kırışık yüzleriyle tanınır. Bu köpekler sevimli ve oyuncu yapılarıyla bilinir. Puglar sosyal ve dost canlısıdır. Onlarla vakit geçirmek gerçekten keyiflidir. Kırışık yüzleriyle tam bir sevgi yumağı. sekizinci. Corgi. Corgiler kısa bacakları ve büyük kulakları ile tanınır. Bu köpekler enerjik ve dost canlısıdır. Corgiler sahiplerine karşı çok sadıktır ve onlarla güçlü bir bağ kurar. Onlarla evde aktif ve keyifli vakit geçirebilirsiniz. Gerçekten çok tatlılar.
Dachshund Bichon Frise. Bichon Frise köpekleri beyaz ve kabarık tüyleriyle dikkat çeker. Bu köpekler sevimli ve sosyal yapılarıyla bilinir. Bichon Frise'ler sakin ve dost canlısıdır. Onlarla vakit geçirmek gerçekten keyiflidir. Kabarık tüyleriyle tam bir sevgi yumağı. Oni Yorkshire Terrier. Son olarak Yorkshire Terrier. Bu küçük ve enerjik köpekler cesur ve canlı yapılarıyla bilinir. Yorkshire Terrier'lar sahiplerine karşı çok sadıktır ve onlarla güçlü bir bağ kurar. Onlarla vakit geçirmek gerçekten eğlencelidir. Minik ama bir o kadar da sevimli dostlar. Kapanış, işte dünyanın en sevimli on köpek ırkı ve onların harika özellikleri. Umarım bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.